Herkese selam arkadaşlar, ben Mazshar. Bu videoda sizlere TikTok hesabı nasıl çalabilirsiniz, bugün bunu göstereceğim. Ee, bu ilk öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu görmüş olduğunuz Instagram adresi bana aittir. Birçok kişi soruyor, abi sana nereden ulaşacağım? İşte birçok kişi e, bana ulaşmak istiyor. E, bu Instagram adresi üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Mazshar, e, mazshar nokta official adresi üzerinden bana ulaşabilirsiniz. E, bildiğiniz üzere eğitim setlerimiz çıktı ve e, şu an satışta. Almak isteyenler olursa bana Instagram D M'den yazmaları e, yeterlidir. Gerçekten uygun fiyatlara Termux eğitimi veriyorum. Gerçekten Termux'un başından sonuna kadar her türlü konuya değiniyorum. Almak isteyenler olursa Instagram'dan dediğim gibi bana D M atabilirler. E, yardımcı oluruz. Bu arada makine satışlarımız da devam etmekte. Burada e, Instagram'a geldiğiniz zaman E, aşağıda görmüş olduğunuz gibi makine satışı yaptıktan sonraki müşterilerimin geri dönüşlerini görebilirsiniz bu şekilde. E, gerçekten çok memnun e, kalıyorlar. E, görmüş olduğunuz gibi hesap patla, e, hesap, e, patlatmış olan kişileri de görebiliyorsunuz. Eğitim setimi aldıktan sonra e, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde geri dönüşler alıyorum. Gerçekten çok güzel geri dönüşler alıyorum. E, zaten herkesin yapabileceği bir şey, yani öyle çok zor bir şey değil. Herkes yapabilir. E, yeterli olan çalışmak, e, birkaç bir şeyler e, ezberlemeniz, zaten onlar da basit şeyler. E, ilk öncelikle term, e, Termux diyorum, TikTok e, hesabı çalmamız için gerçekten çok basit bir yöntem e, var. O yöntemi sizlere göstereceğim. E, dediğim gibi eğitimlerimizi almak isteyenler olursa e, D M'den bana yazabilirler. Aşağıda bir forum var. Eğer D M'den yazmak istemezseniz aşağıda bir forum var. O formu doldurun, ben size geri dönüş sağlıyorum. Oradan da e, işlem yapabiliyoruz. Dediğim gibi makine satışlarımıza başlamıştır. Onları da almak isterseniz alabilirsiniz. Şimdi e, yapmamız gerekenler burada. İlk öncelikle size bir site vereceğim. Bu site çok önemli bir site değil. Yani, e, herhangi bir site de olabilir. Bu S M S veren bir site. Yani fake numara, fake numaradan sizlere S M S veren bir site. Herhangi birine girin. Ama benim verdiğime girerseniz e, düşebilir. Yani burada iyi çünkü e, numaralar. E, şimdi buradan e, şu robot olmadığımızı kanıtlayalım ilk öncelikle. Şöyle nerede şunları işaretleyelim. Evet, sonraki diyorum. Burada şu kamyonları evet yaptık, kontrol dedim. Evet, e, Cloudflare koruması var. O yüzden birazcık bekleyeceğiz. Evet, e, tekrardan bir yapalım, olmadı. E, şöyle araba içeren seçenekleri bir seçelim. Şöyle bakıyorum. Evet, sonraki dedim. Bu arada şunları da söylemek istiyorum. Ee, birçok kişi bizde güven problemi yaşıyor. E, makine konusunda olsun, eğitimlerde olsun vesaire, aldığım zaman nasıl yapacağım e, gibi sorular sorular oluyor ya da iade yapıyor musunuz gibi birçok sorular oluyor. Arkadaşlar Udemy'den zaten ömür boyu kullanım sağlayabiliyorsunuz. Zaten şöyle bir şey olacak yakında. Çok büyük projelerim var. E, neden diye soracak olursanız, E, yakın zamanda e, planladığım şeyler var. E, yakın zamanda kendi e, eğitim platformumu oluşturacağım. Yani ne olacak? E, örnek veriyorum, siz bir eğitim yapmak istiyorsunuz. Fakat nerede yapacağınızı bilmiyorsunuz. E, sizin yani benim sitemde eğitim verebileceksiniz. Örnek veriyorum, bilgisayarı çok iyi kullanıyorsunuz ya da bir programı çok iyi kullanıyorsunuz. O e, program hakkında eğitim hazırlayıp e, benim eğitim platformumda bunu satabileceksiniz ve gelir elde edebileceksiniz. Gerçekten çok güzel bir platform olacak. Hem siz kazanacaksınız hem ben kazanacağım. E, karşılıklı bir kazanç olacak. Gerçekten çok güzel bir projem var. Aklımda olan bir proje. Eğer gerçekleştirebilirsem çok güzel olacak. Hem siz kazanacaksınız hem ben kazanacağım. Onun yanı sıra çok güzel bir e, panel de kurmayı düşünüyorum. E, o yüzden de e, onun için de bir projem var. Yeni bir e, sosyal medya paneli olarak gerçekten çok güzel bir, o da bir proje. O da aklımda var. Onların hepsini yapmak istiyorum ama sizlerden tek ricam bana destek olmanız. Gerçekten e, çok güzel projelerim var ve yakın zamanda da bir site çıkartacağım. Yeni bir platform diyeyim ya da bir sayfa diyeyim. O sayfada da siz kazanacaksınız. Yani nasıl söyleyeyim? E, orada e, normal görev yaparak para kazanacaksınız ve diğer sayfalardaki gibi bir kuruş ya da böyle sıfır sıfır bir kuruş gibi değil. Gerçekten güzel paralar kazan, kazanabileceksiniz. Tabii ki de yapan kazanacak. E, o yüzden destek vermeyi unutmayın. Çok güzel olacak diyorum. Şimdi hızlı bir şekilde tekrardan videomuza devam edelim. E, burada ben Kanada seçeceğim. Size de Kanada öneririm. E, burada Kanada'ya geldik. Burada bir ton görmüş olduğunuz gibi numara var. E, şöyle ben e, şöyle şunu alayım. E, bu arada bu hesap yüzde yüz düşecek diye bir şey yok. E, siz deneyerek bunu yapabilirsiniz. Şimdi bu numarayı alalım. Şöyle. Şöyle e, başındaki biri almamıza gerek yok. Şöyle kopyala diyorum. TikTok'a giriyorum. Şöyle TikTok'a girelim. Birazcık bekletecek bizi. Evet, TikTok'a girdik şu anda. Ee, bir kayıt sayfasına girmemiz lazım. Evet, şurada telefon veya e-posta kullan diye bir seçenek var. Oraya basıyorum. Buradan şunları e, sallayabilirim. Şöyle şöyle salla, salladım. Evet. Sonraki diyorum. Burada telefon numaramızı bize söylüyor. Ben buradan Kanada diyorum. Şöyle Kanada diyeyim. Ara diyorum. Evet, Kanada'yı seçtik. Ee, burada numarayı yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Evet, numara görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bir kodu gönder diyorum. Evet, kodu gönderdik gördüğünüz üzere. Şöyle kodu almam gerekiyor. Şöyle e, bekleyelim. Refresh atalım bir.
Bekliyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi e, TikTok doğrulama kodu burada mevcut. Şöyle doğrulama kodunu alıyorum. Kopyala diyorum. Buraya geliyorum ve buraya yapıştırıyorum. Şöyle. Evet, yapıştırmadı. Tek tek yazalım o zaman. Şuraya otuz altı altmış yedi. Şöyle otuz altı altmış yedi diyorum ve bekliyorum. Bakalım nasıl olacak. Ee, şöyle birazcık bekleyelim. Bu arada bu e, şöyle söyleyeyim, bu kanıtlı bir iş olduğu için e, şöyle, evet, şöyle hesabı atla diyorum. Hmm, şu anda bir hesap düşmedi. Bir tekrardan bir deneyeceğim. Ee, şöyle bir yeni bir hesap şöyle çıksın şuradan. Evet, görmüş olduğunuz gibi e, bir hesap e, aldık. on yedi takipçili bir hesap, çok fazla değil. E, görmüş olduğunuz gibi zaten bu kadar basit bir yöntem. Şu profili düzenleyelim diyelim. E, burada hesabı e, çaldı falan diyor. Burada kendi ismimizi yazalım. Hatta bu isme gelirseniz e, görürsünüz. Şöyle Hacked by Mazshar yazalım da bizi görsünler. Zaten çok büyük bir hesap değil. Şöyle değiştirelim. Evet, ya çok büyük bir bir şey değil bu arkadaşlar. Yani yaptığımız işlere göre çok e, basit kaçıyor tabii ki de. E, ama dediğim gibi bu şekilde hesapları patlatabilirsiniz. E, yanlış yazdık gerçi ama dediğim gibi bu şekilde hesapları patlatabilirsiniz. Yani gerçekten basit bir yöntem. E, bunu yani ilk hesaptan yani on yedi takipçili bir e, TikTok hesabı geldi. E, siz başka türlü, yani örnek veriyorum, Ee, işte on kere on beş kere denediğiniz zaman başka e, hesaplar çıkabilir. bir K'lık, iki K'lık, yani denediğinizde beş K, on K'lık hesaplar bile gelebilir. O yüzden denemenizde fayda var diyorum. Yani şöyle söyleyeyim, videoda yani kanıtlı olarak sizlere gösterdim. Hiçbir şeyi kanıtsız yapmam, onu da söyleyeyim. Gördüğünüz gibi bu şekilde hesapları patlatabilirsiniz. Umarım yararlı bir video olmuştur. Umarım işinize yarar. Son kez şunu söyleyeyim, dediğim gibi e, Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Hatta bir tane daha deneyelim. Belki bu sefer güzel bir e, şey de gelir, e, hesap gelir. Şöyle tekrardan bir deneyelim. Bu sefer başka bir numara deneyeceğiz. Şöyle birazcık bekleyelim. İnternetim biraz yavaş, kusura bakmayın. Evet, şöyle aşağılara doğru iniyorum. Evet, şöyle bir e, numara alayım. Şöyle tekrardan bir numara deneyelim. Bu sefer hangi, nasıl bir hesap düşecek? Ya düşmeye de bilir, e, bilmiyorum. E, bakalım nasıl bir hesap düşecek bu sefer. E, şöyle Ee, alıyorum. Evet. Şöyle kopyala dedim. Burada tekrardan bir giriş sağlayalım. Ee, ikinci bir deneyimimizde bakalım nasıl olacak. Buradan bir çıkış yapalım. Şöyle oturumu kapat dedim. Evet. Şöyle oturumu kapat diyorum. Ee, şöyle tekrardan bir başka bir numarayla giriş yapalım. Bakalım bu sefer nasıl bir hesap düşecek. Tabii ki de bir K, iki K'lık hesaplar düşebilir. Daha da fazla düşebilir. Yani bu denemeyle bir olan bir sonuç. Bu yüzden de denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten basit bir yöntem. Yani herkes yapabilir. Onu da söyleyeyim. Şöyle telefon ve e-posta kullan diyorum. Evet, şunları yine sallayabiliriz. Şöyle hiç fark etmez. Sonraki diyorum. Şöyle buraya telefon numarasını yazmadan önce şuraya bir Kanada demek istiyorum. Kanada bölgesinde olduğu için. Şöyle evet, Kanada diyorum. Evet, Kanada'yı seçtik. Şöyle Kanada'yı seçelim. Evet. Şimdi ne, nu, telefon numaramızı e, şöyle kopyalıyorum. Yapıştırdım. Kopyalayıp yapıştırdım. Kodu gönder diyorum. Evet, kodu tekrardan gönderdi. E, şöyle bir içerisine girelim. Numarayı alalım. Ee, şöyle tekrardan bir refresh atalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi doğrulama kodu geldi. Şimdi buradan doksan iki elli dokuz, şöyle doksan iki elli dokuz doksan iki elli dokuz diyorum. Bekliyorum. Bakalım nasıl bir hesap çıkacak karşımıza. Ben de bilmiyorum. Ee, şöyle yeni bir cihazla giriş yaptığımızı bize söylüyor. Birazcık bekleyelim. Birazcık yavaş yükleniyor çünkü internetimden kaynaklanan bir problem var şu anda. O yüzden yavaş. Birazcık bekleyelim bakalım. Evet, yükleme. Evet, şu anda bir hesaba girdik. Ee, bakalım nasıl bir hesap. Şöyle ben diyorum. Ee, bu sefer de on iki takipçili bir hesap geldi. Ee, şöyle profili düzenle diyelim. Buraya da bir Hacked by Mazshar yazalım. Yani dedim bunlar çok büyük şeyler değil. Ee, ama e, yapabilirsiniz. Yani gayet e, basit. Yani yap, yapmanızda e, fayda var mı diyeyim, yok. Aslında yani yapabiliyorsanız yapın. Yani e, yapmak isterseniz yapın daha doğrusu. Çünkü ya bu tarz yöntemler gerçekten e, kolay. Şöyle Hacked by Mazshar yazayım. Evet, kaydet diyorum. Neyse, şöyle kaydet de diyelim. Evet, çıkış yapalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi hesabı e, şu anda ele geçirdik diyelim. Ama dediğim gibi bunlar basit yöntemler. Siz de uygulamak isterseniz uygulayabilirsiniz. Gerçekten basit ve kolay bir metot. E, umarım konu anlaşılır olmuştur. E, bunları deneyerek bir K iki K'lık hesaplar düşürebilirsiniz. Umarım E, işinize yarar. Umarım işinizi görür. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.